Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel oyuncu Fahriye Evcen kendi fotosunu Instagram hesabında takipçileriyle paylaştı. Onun bu fotosuna takipçileri tarafından bol yorum geldi. Fahriye Evcen makyajsız halini Instagram hesabında paylaştı. Onun fotosu takipçileri tarafından çok beğenildi. Makyajsız olması da bir ayrı beğenildi. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri de açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.